Tatile gitmeyi mi düşünüyorsunuz? Su ve gökyüzünün tek bir karede birleştiği korkunç ama bir o kadar da güzel bir yer var. Burada kilometreler boyunca hiçbir canlı göremezsiniz. Oraya ulaşmayı başaran herkes kendini dünyanın en yalnız insanıymış gibi hisseder. Bugün Nemo noktasına, karaya en uzak olan noktaya gidiyoruz. Son birkaç yıldır büyük bir şehirde yaşıyorsunuz ama bu süre size koca bir ömür gibi gelmeye başladı. Bitmeyen ofis işleri, kirli hava, trafik ve kalabalıktan çok sıkıldınız. Ayrıca gürültüyü de unutmamak lazım. Dinlenmeye ve kafanızı sıfırlamaya ihtiyacınız var. Bu yüzden küçük bir yer olan memleketinizde yaşayan ailenizi ziyarete gidiyorsunuz. Bodrum katında dedenizin eşyalarını buluyorsunuz. Dedeniz hayatının büyük bir kısmını denizde geçirmiş bir denizciydi. Günlüğünü açıyorsunuz ve gözleriniz birden fal taşı gibi açılıyor. Kendimi hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştim. Burası gerçek değilmiş gibi görünüyor ve beni büyülüyor. Aynı zamanda korkutuyor da. Dedenizin muhtemelen bir öykü yazmaya çalıştığını ya da gördüğü bir rüyayı tarif ettiğini düşünüyorsunuz. Ama sonra şu koordinatları görüyorsunuz. 48 derece 52,6 dakika güney, 123 derece 23,6 dakika batı. Koordinatları harita uygulamasına yazıyorsunuz. Bu çok garip. Bu yer Güney Pasifik Okyanusu'nun ortasında görünüyor. Ama orada kara yok ki. İçinizden bir ses aradığınız kaçış yolunu burada bulacağınızı söylüyor. Bilet alıyorsunuz, bavulunuzu topluyorsunuz ve çok kısa bir süre sonra kendinizi Şili sahilinde buluyorsunuz. Burada eski bir balıkçı teknesi kiralıyorsunuz. Şili'den Yeni Zelanda'ya doğru Güney Pasifik Okyanusu üzerinden yelken açacaksınız. Yolculuğunuz sabahın erken saatlerinde başlıyor. Koordinatları GPS'e giriyorsunuz. Hedefinize 4000 kilometre var. Bir de bunun dönüşü var tabii. İlk hafta çok sakin geçiyor. Manzaranın tadını çıkarıyorsunuz. Suya yelken açarken kıyıda takılan deniz aslanları görüyorsunuz. İlerledikçe sudan sıçrayan yunuslar ve kara ufukta kayboldukça gökyüzünde süzülen tepeli akbabalar fark ediyorsunuz. Medeniyetten uzaklaşıp vahşi doğaya yaklaşıyorsunuz ve bu sırada kendinizi gitgide yalnız hissediyorsunuz. Ancak artık geri dönüş yok. 9. gün. Şiddetli bir fırtınaya yakalanıyorsunuz. Tekneniz neredeyse alabora olacakken onu su üstünde tutmayı başarıyorsunuz. Ancak kocaman bir dalga sizi aniden deviriyor ve bayılıyorsunuz. Gözlerinizi açtığınızda mavi gökyüzünü görüyorsunuz. Ne kadar süre baygın kaldım diye düşünüyorsunuz. Yiyecek stoğunuzu kontrol etmek için koşuyorsunuz ama korktuğunuz başınıza gelmiş. Yanınızdakilerin çoğu denize düşmüş. Neyse ki içme suyunuz hala burada. Etraf neden bu kadar sessiz? Tabii ya, motor diye düşünüyorsunuz. Motoru kontrol etmek için koşuyorsunuz ve harap olduğunu görüyorsunuz. Panik oluyorsunuz. Birden yelkenler aklınıza geliyor. Bayağı hırpalanmış olsalar da elinizde kalan tek şey onlar.
4 gün boyunca elinizden geldiğince ilerlemeye çalışıyorsunuz. Ancak tekne hiç hareket etmiyormuş gibi geliyor. Bunun sebebi ise yelkenlerin yırtık olması değil, neredeyse hiç rüzgar olmaması. Etrafta mavilikten başka hiçbir şey göremiyorsunuz. Okyanus ve gökyüzü ufukta birbirine karışıyor. Buraya çöl deniyor. Çünkü burada neredeyse hayat yok. Tekneden denize bakıyorsunuz ve altınızdaki karanlık sularda yüzen deniz canlılarını merak ediyorsunuz. Açıkçası pek bir şey yüzmüyor çünkü Güney Pasifik döngüsündesiniz. Burada karışan akımlar dünyanın diğer okyanuslarından gelen soğuk su akışını engeller. En yakın karaysa 1600 kilometre uzakta. Kuzeyde Pitcairn Adaları, kuzeydoğuda Paskalya Adası ve güneyde Antarktika yakınlarındaki Maher Adası bulunuyor. Neredeyse hiç rüzgar yok çünkü bu karalar çok ama çok uzakta. Bunun anlamı ise şu: hayatın devam etmesini sağlayan besinler buraya hava ya da su yoluyla ulaşamıyor. Ama tamamen yalnız değilsiniz. Sonuçta burası Pasifik Okyanusu. Ateş çemberiyle çevrili bu yerde devasa tektonik plakalar birbirinin altına doğru kayıyor. Aynı gömleğinizin kolunu yukarı katlamak gibi. Karalar bir araya toplanıyor ve su altı volkanlarını oluşturuyor. Volkanlar patlıyor ve patlama sonucu ortaya çıkan kimyasallar mikroorganizmaları besliyor. Bu mikroorganizmalar da garip görünümlü yeti yengeci gibi büyük hayvanların besinini oluşturuyor. Amaçsızca ilerleyip Antarktika'ya gitmek istemiyorsunuz. Bu yüzden üstünkörü bir kürek yapıp kürek çekmeye başlıyorsunuz. 15. gün. En azından öyle olduğunu düşünüyorsunuz. Hiç dalga yok. Ortalık o kadar sessiz ki kendi kalp atışınızı duyabilecekmiş gibi hissediyorsunuz. Güneş ufkun altına kayıyor ve kırmızı ışınlar tüm gökyüzünü aydınlatıyor. Kendinizi sanki başka bir gezegende ve başka bir boyuttaymış gibi hissediyorsunuz. Yukarıda uçsuz bucaksız gökyüzü, altınızdaysa sonsuz okyanus var. Birden dedenizin yazdıklarını hatırlıyorsunuz. Kendimi hiç bu kadar huzurlu hissetmemiştim. Burası gerçek değilmiş gibi görünüyor ve beni büyülüyor. Aynı zamanda korkutuyor da. Doğayla bütünleşme anınız birden okyanusun derinlerinden gelen garip bir sesle bölünüyor. Bu ses mavi balinaların sesinden bile yüksek. Dünya üzerinde yaşayan ve bildiğimiz herhangi bir canlıya ait bir ses de değil. Galiba sandığınız kadar yalnız değilsiniz. Bu acaba yarı ejderha, yarı ahtapot olan bir deniz canavarı olabilir mi? Aynı H.P. Lovecraft'ın betimlediği gibi. Lovecraft'ın hikayesinde bu canavarın yaşadığı yerin koordinatları bile vardı. O koordinatlar da şu an bulunduğunuz yerden pek de uzakta değil. Bir anda tekrar gerçekliğe dönüyorsunuz. Aynı ses burada 1997 yılında kaydedilmişti. Bu sese bloop adı verildi. Sebebi ise büyük buzdağlarının çatlayıp çökmesiydi.
Yine kendinizi yalnız hissetmeye başladınız. Karanlık çöküyor ve yıldızların manzarası nefesinizi kesiyor. Milyonlarcası gökyüzünü aydınlatıyor. Yıldızların ışığını yansıtan su, kendinizi uzaydaymışsınız gibi hissetmenize neden oluyor. Güverteye uzanıp kozmik sonsuzluğu hayran hayran izliyorsunuz. Büyük şehirde yaşadığınız tüm problemleriniz artık çok önemsiz geliyor. Kayan bir yıldız görüyorsunuz. Sonra bir tane daha. Ama ikinci yıldız garip bir şekilde normalden biraz daha parlak ve ilerlemiyor. Hatta gittikçe büyüyor. Dürbününüzü alıp bakıyorsunuz. Bunun bir yıldız olmadığını ve gökten kocaman bir şey düştüğünü anlıyorsunuz. Yanınızda bir yerlere düşüyor. Dalgalar teknenizi, ses dalgaları ise beyninizi sallıyor. Ama ses duymayı özlemişsiniz. Ne olduğunu bilmediğiniz bu nesneye doğru kürek çekiyorsunuz. Bu bir uyduya benziyor. Evet, burada hiç kimse yaşamıyor diye Nemo noktası bir uzay atıkları hurdalığı olarak kullanılıyor. Yani sizden başka kimse yaşamıyor. İşte o an aklınıza harika bir fikir geliyor. 1600 kilometre ötedeki topraklardaki birinin sizi kurtarması umuduyla ufka doğru bakmanıza gerek olmadığını anlıyorsunuz. Bakışlarınızı yıldızlara çeviriyorsunuz. Uluslararası Uzay İstasyonu orada. Sadece 400 kilometre uzakta. Yarın büyük bir gün olacak. O yüzden biraz uyumaya çalışıyorsunuz. Ertesi sabah teknenin kabininin ahşap kapısını söküp suya batırıyorsunuz. Bu sırada üst kısmını ıslatmamaya özen gösteriyorsunuz. Biraz çöp toplayıp kapının üzerine koyuyorsunuz. Kırık motorunuzdan kalan benzini üzerine döküp her şeyi ateşe veriyorsunuz. Gökyüzünde hiç bulut yok. Oradaki astronotların duman sinyalinizi görmelerini umuyorsunuz. Saatler geçiyor. Yangın çoktan söndü bile. Kendinizi yıkılmış gibi hissediyorsunuz. Günün kalanını uyuyarak geçiriyorsunuz. Ancak yanan çöplerinizin gökyüzünü dumanla kapladığı sırada Uluslararası Uzay İstasyonu'nun üstünüzden geçtiğini ve size baktığını bilmiyorsunuz tabii. Astronot, bu belki önemli bir şey değildir ama yine de olağan dışı bir şey. Birilerine haber versem iyi olur diyor. Paskalya Adası'ndan sizi kurtarmaya gelmeleri birkaç günü buluyor. Eve yepyeni biri olarak dönüyorsunuz. Bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Belki bir gün torunlarınız da sizin maceranızı okur. Belki sizin hikayeniz de onlara ilham verir. Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.